Üçüncü Dünya Savaşı, modern insanlığın en büyük korkularından biri olarak sürekli tartışılan bir konudur. Bu olası savaşın ne zaman, nasıl ve hangi sebeplerle başlayabileceği üzerine birçok teori ve spekülasyon yapılmaktadır. Günümüzde küresel jeopolitik dinamikler, teknolojik gelişmeler ve toplumsal gerilimler göz önünde bulundurulduğunda, Üçüncü Dünya Savaşı'nın farklı şekillerde ortaya çıkabileceği değerlendirilmektedir. Bu yazıda böyle bir savaşın sebepleri, olası senaryoları ve sonuçları üzerine detaylı bir analiz sunulmaktadır. Dünya Savaşı'nın sebepleri, birin küresel güç mücadelesi. Bugün dünyanın önde gelen güçleri arasında artan bir rekabet bulunmaktadır. A B D, Çin ve Rusya gibi ülkeler arasındaki ekonomik, askeri ve teknolojik mücadele gerilimin başlıca kaynağıdır. Özellikle Çin'in ekonomik ve askeri alanda yükselmesi, A B D'nin küresel hegemonyasını tehdit etmekte ve yeni bir soğuk savaş ortamı yaratmaktadır. Bu rekabet kontrolsüz bir tırmanışa dönüşebilir. iki. Doğal kaynaklar üzerindeki çatışma, dünyanın sınırlı doğal kaynakları, özellikle su, enerji ve tarım alanları üzerindeki rekabeti artırmaktadır. İklim değişikliği, kuraklık ve çevresel bozulma nedeniyle kaynaklara erişim giderek zorlaşmaktadır. Bu durum, uluslararası çatışmaları tetikleyebilecek bir başka önemli etkendir. Üçüncü, bölgesel çatışmalar ve ittifaklar. Orta Doğu, Güney Çin Denizi ve Doğu Avrupa gibi bölgelerde yaşanan gerilimler, küresel güçlerin müdahalesiyle daha geniş bir savaşa dönüşebilir. NATO ve Çin-Rusya ittifakı gibi güç blokları arasındaki çekişme, küçük çaplı bir bölgesel çatışmanın hızla küresel bir savaşa evrilmesine neden olabilir. dört. Teknolojik savaş ve siber çatışmalar. Modern savaşın en büyük tehditlerinden biri de teknolojik alandaki rekabettir. Siber saldırılar, yapay zeka destekli silahlar ve uzay savaşları, Üçüncü Dünya Savaşı'nın tamamen farklı bir boyutta gerçekleşebileceğini göstermektedir. Olası savaş senaryoları: birinci. Ekonomik çöküş ve bölgesel isyanlar. Büyük bir ekonomik krizin toplumsal isyanları tetiklemesi ve devletlerin iç karışıklıklarını dış savaşlarla bastırmaya çalışması büyük bir savaşa yol açabilir. Bu senaryoda ekonomik daralmalar devletlerin birbiriyle daha agresif ilişkilere girmesine neden olabilir. iki. Teknolojik ve hibrit savaş. üç. Dünya Savaşı'nın büyük ölçüde siber saldırılar, uydu teknolojileri ve yapay zeka tabanlı sistemlerle yürütüleceği bir senaryo mümkündür. Bu savaş türü, fiziksel cephelerden çok dijital dünyada gerçekleşebilir ve devlet altyapılarının çökertilmesi üzerine yoğunlaşabilir. Üçüncü. Nükleer tırmanış. En korkulan senaryolardan biri, bir nükleer çatışmanın başlamasıdır. A B D, Rusya, Çin, Hindistan ve Pakistan gibi ülkelerin sahip olduğu nükleer silahların kullanımı, insanlık için telafisi imkansız sonuçlar doğurabilir. Nükleer bir savaş, sadece savaşan tarafları değil, tüm dünyayı etkileyebilecek bir yıkım potansiyeline sahiptir.
Dördüncü, İklim krizi kaynaklı çatışmalar. İklim değişikliğinin tetiklediği göç hareketleri ve kaynak kıtlığı, özellikle su ve tarım alanlarına yönelik savaşları hızlandırabilir. Bu tür çatışmalar başlangıçta yerel düzeyde kalsa da, büyük güçlerin devreye girmesiyle küresel bir savaşa dönüşebilir. Sonuçları ne olabilir? bir. İnsan kaybı ve yıkım. Üçüncü Dünya Savaşı, modern teknolojilerin ve kitlesel imha silahlarının kullanılması durumunda tarihin en büyük insan kaybına neden olabilir. Milyonlarca insanın hayatını kaybedeceği, şehirlerin harap olacağı ve küresel bir insani krizin yaşanacağı bir senaryo oldukça olasıdır. iki. Ekonomik ve sosyal çöküş. Küresel ekonominin savaş nedeniyle çökmesi, milyarlarca insanı yoksulluğa sürükleyebilir. Sosyal sistemlerin dağılması, sağlık ve eğitim gibi temel hizmetlerin durması da ciddi bir tehdit oluşturur. Üçün. Ekolojik tahribat. Nükleer veya kimyasal silahların kullanılması durumunda çevreye verilen zarar, onarılamaz boyutlara ulaşabilir. Tarım alanlarının, su kaynaklarının ve doğal yaşam alanlarının tahrip olması, insanlığı uzun yıllar sürecek bir çevresel krizle karşı karşıya bırakabilir. dört. Yeni bir dünya düzeni. Bir üçüncü Dünya Savaşı'nın ardından uluslararası sistem tamamen değişebilir. Yeni güç dengeleri oluşabilir, ulus devletlerin yerini başka bir yönetim biçimi alabilir ya da insanlık barışa ulaşmak için daha radikal çözümlere yönelebilir. Savaş nasıl önlenebilir? bir. Diplomasi ve ittifaklar. Büyük güçler arasındaki gerilimleri azaltacak diplomatik kanalların güçlendirilmesi gerekir. iki. Uluslararası hukuk, savaş suçları ve saldırganlık politikaları konusunda daha etkin yaptırımlar uygulanmalıdır. üç. Küresel işbirliği, iklim değişikliği, ekonomik eşitsizlik ve kaynak paylaşımı gibi küresel sorunlara ortak çözümler bulunmalıdır. dört. Teknolojinin denetimi. Yapay zeka ve siber saldırılar gibi yeni tehditlere karşı uluslararası düzeyde kontrol mekanizmaları oluşturulmalıdır. Üçüncü Dünya Savaşı, insanlık için en büyük felaketlerden biri olabilecek bir potansiyele sahiptir. Ancak bu savaşın bir kader olmadığını unutmamak gerekir. Geçmişin hatalarından ders almak, barış ve işbirliği kültürünü benimsemek, bu korkutucu senaryonun gerçekleşmesini engelleyebilir. İnsanlığın akıl, empati ve işbirliğiyle hareket ederek bu tehdidi bertaraf etmesi mümkündür. Bu, geleceğimizi belirleyecek en önemli mücadelelerden biri olacaktır. Diplomasi ve çok taraflı ilişkiler, büyük güçler arasında diyalog ve işbirliği artırılmalıdır. Çatışmaların tırmanmasını önlemek için özellikle ekonomik ve siyasi yaptırımların yerini diplomatik çözümler almalıdır. Silah kontrolü ve teknolojik denetim, nükleer silahların yayılmasının engellenmesi, siber saldırıların önlenmesi ve yapay zekanın denetimi gibi önlemler, olası bir savaşın önüne geçebilir.
Küresel işbirliği ve adalet, kaynak paylaşımı, iklim kriziyle mücadele ve ekonomik eşitsizliklerin azaltılması için küresel düzeyde işbirliği yapılmalıdır. Adaletin olmadığı bir dünyada savaş kaçınılmaz hale gelir. İnsanlar güvenlik arayışıyla kitleler halinde daha güvenli bölgelere göç edebilir. Bu durum sosyal ve ekonomik dengeleri alt üst edebilir. Yeni süper güçler. Savaştan zaferle çıkan ülkeler veya bloklar yeni küresel süper güçler haline gelebilir. Örneğin Birinci ve İkinci Dünya Savaşları A B D ve S S B Y'yi süper güçler haline getirmişti. Savaş sırasında veya sonrasında yeni ittifaklar ve bloklar oluşabilir. Örneğin mevcut NATO veya BRICS gibi yapıların yerini daha güçlü veya tamamen farklı yapılar alabilir. Otoriter rejimlerin yükselişi. Kaos ortamı bazı bölgelerde otoriter rejimlerin ortaya çıkmasına yol açabilir. Savaş sonrası düzeni sağlamaya yönelik baskıcı politikalar benimsenebilir. Küresel ekonomik kriz. Savaş sırasında üretim tesisleri, ticaret yolları ve ekonomik merkezler zarar göreceği için küresel ekonomi çökecektir. İşsizlik, açlık ve fakirlik artabilir. Marshall Planı benzeri programlar. Savaş sonrası yeniden yapılanma için büyük ölçekli yardım programları oluşturulabilir. Bu, özellikle savaşın kazananları tarafından kaybeden ülkelere yönelik olabilir. Savaş teknolojilerinin ticari kullanımı, geliştirilen yeni teknolojiler sivil sektörlerde kullanılmaya başlanabilir. Örneğin, İkinci Dünya Savaşı sonrası radar teknolojisinin sivil havacılıkta kullanılması gibi, savaşta kullanılan silahlar ve patlamalar atmosferi ve iklimi olumsuz etkileyebilir. Nükleer kış senaryosu, tarımın çökmesine ve küresel açlığa neden olabilir. Doğal kaynakların tükenmesi. Savaş sırasında petrol, su ve diğer doğal kaynaklar hızla tükenebilir. Bu, savaş sonrası toparlanmayı daha da zorlaştırır. Nükleer veya biyolojik silahların kullanımı flora ve faunayı yok edebilir. Birçok türün nesli tükenebilir. Savaşın getirdiği fiziksel ve psikolojik travma bir veya daha fazla nesli etkileyebilir. Bu durum, eğitimden sağlığa kadar pek çok alanda uzun vadeli olumsuz sonuçlar doğurabilir. Kültürel yıkım, tarihi yapılar ve kültürel miraslar savaş sırasında yok edilebilir. Bu, insanlığın ortak hafızasında geri dönülmez kayıplara neden olabilir. İnsanlar, savaşın yıkıcı etkilerinden ders alarak barışa daha çok değer verebilir. Bu, küresel dayanışma ve işbirliği hareketlerini güçlendirebilir. Birleşmiş Milletler ve yeni organizasyonlar. Savaş sonrası Birleşmiş Milletler gibi uluslararası organizasyonların güçlendirilmesi veya yenilerinin kurulması gündeme gelebilir. İnsanlık, nükleer silahların yıkıcılığından ders çıkararak silahsızlanmaya yönelebilir.
Ancak bu, ülkeler arasındaki güvensizlik nedeniyle zor bir süreç olabilir. Bu senaryoların her biri, savaşın kapsamı, kullanılan silah türleri ve savaşı yönlendiren ülkelerin stratejilerine bağlı olarak farklı şekillerde gelişebilir. En önemli ders ise böyle bir savaşın önlenmesi için uluslararası işbirliğinin ve diplomatik yolların ne kadar kritik olduğudur. Bu videoyu beğendiyseniz yorumlarınızla ve beğenilerle destek olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın.